Merhaba arkadaşlar. Bu videom başarı hikayemi ve geçmişimi anlatacağım. iki bin bir gibi on altı yaşlarında çalıştığım iş yerinde patronların borsayı izlemesinden dolayı bir merak sardım. Orada hikaye başladı. iki bin beşte ilk işlemim borsada en ucuz küçük rakamlarda gördüğüm hisse senetlerini alsat yapıyorum. elli kuruşa alıyordum. sıfır elli kuruş alıp ertesi gün sıfır elli bir kuruşa satıyordum. O da Kardemir D gibi hisse senetleri. O zaman üç milyon beş milyon hisse olduğu için sabah yazıyorduk, akşama kadar anca alım geliyordu bize. Ertesi günde elli bir kuruşa satış yazıyorduk. Böyle küçük rakamlarla bize o zamanın tabii parası on T L, on beş T L gibi, ee, bir karımız oluyordu. O da bizi mutlu ediyordu. Hoşumuza gidiyordu. O zaman tabii küçük sermayeyle hesap açamıyorduk. İş Bankası'ndan kartla alım satım yapıyorduk. Sıraya giriyorduk bankamatiklere. Ondan sonra, e, ya da patronumuz şu hisse senedini al diyordu. Biz de gidiyorduk, akşamdan emir gönderiyorduk. Sabah geldim diye gidip kartla tekrar bankaya gidip bakıyorduk. Ondan sonra da satıyorduk derken, e, hesap açmayı başarabildik, e, bankada. Ondan sonra bankaya git-, gelip gitmeye başladım. Orada grafik bakanlar neye göre bakıyorlar derken orada da merak sardı. Grafiklere karşı bir merakım olduğu için e, kendime orada bir strateji, bu hisseler neden nasıl grafiğe göre gittiğini görmeye başladım. Kendime bir grafik seçmeye çalıştım. Strateji oluşturdum. Şu formasyondan devam edeceğim diye, şu indikatörler kesişiyor diye. Onlara derken işte öyle yolumuza devam ettik. Ondan sonra kazanıyoruz. Tabii borsa iyi olduğu zamanlar kazanıyorduk. Ama borsa kötü olduğu zaman hop bütün karları veriyorduk. Bir yerde hata yapıyorduk. Çünkü hep hissedeydik. Her gün hisse alıyorduk. Her gün hisse satıyorduk. Hissesiz günümüz olmuyordu. E bundan üç beş seneye kadar da aynı o şekildeydik. Nakitimiz hiç yoktu. Borsada dört, son dört beş yıla kadar ciddi paralar kazandık. Ee, ciddi zararlar da ettim. Ama ciddi karlar da ettim. Kaybetmemin hatası vardı. Bir bedelini ödedim. Ya, yanlış yaptığım işlemlerin bir bedelini ödedim. E, doğru işlemin de bir bedelini aldım. Ve bu herkesin hatası aslında. Bu psikoloji arkadaşlar. Ee, bir stratejiniz olmalı. Ee, doğru bir stratejide devam ediyorsunuz. Formasyonlarda devam ediyorsunuz. Düzgün bir şekilde kazanıyorsunuz. Ben genelde flama, bayrak formasyonu, üçgen formasyonunu hareket ediyorum.
Ee, bu beş hisseden üçü tutabilir. Bunun ikisi stoplayabilir veya on hisseden yedisi tutabilir, stoplayabilir. Stoplama borsa genel anlamda kötü bir haber gelmiştir, düşer o stoplar veya e, filama tuzağı olabilir. Şirket haberi gelir, o tuzaklayabilir. Kendinize yüzde iki bir stop koyun. Yukarıda yüzde üç, yüzde beş, yüzde on gibi bir kar marjı koyarsınız. Böyle yolunuza devam edersiniz. Ha, benim de zamanında yanlış yaptığım hatalar var. E, stopladı, zarar ettim. Ne yaptım? Ondan sonra gelip burada e, giden hisselere atladım. Ve de bunu herkes de yapıyor. Zararı bir önce çıkartayım derdinde. Giden hisse, zaten bu giden hisseler yüzde beş, yüzde altısını yapmış ve sen alıyorsun, geri geliyor zarar. Satıyorsun. Tekrar aynı yanlış hata. Yani yanlış hata yanlış işlemi getirir. Yanlış işlemde portföyünüzü küçülmesine neden olur. Bu işte bu psikoloji savaşı arkadaşlar. Zarar ettiniz mi? Kapatın ekranınızı. Bir gün, iki gün, bir hafta, on gün kapatın. Benim yeri geldi bir ay port, e, ekranı kapattığım zamanlar oldu. Çünkü o kafanızı tekrar sıfırlamanız lazım. Güncellemeniz lazım. Çünkü o gelen hırs para hırsı oluyor. Bir önce zararınızı çıkartma derdine düşüyorsunuz ve yanlış hata üstüne ve yanlış hata getiriyor. Ee, bundan sonra kapatın ekranınızı. Ben zamanında işte böyle e, yanlış hatalar yaptığım için portföyümü ciddi boyutta zarar uğrattım. Battım, tekrar çıktım, ekranı kapattığım için battım, çıktım derken bundan üç beş sene kadar ekranı kapatmayı başarmayı başardım. Kafanızı sıfırlayın, ekranınızı kapatın. Yani his, illa hisse alacağım diye uğraşmayın. Hisse, aradığınız hisse, grafik, formasyon yoksa gidin hayatınızı yaşayın. Ailenize, çoluğunuzu, çocuğunuza zaman geçirin. Her şey borsa değildir. Ayda bir, iki, üç yani hisse bulsanız bile yeter. Bu yüzde beş, yüzde on olur, yüzde on beş olur. Portföyünüzü büyütseniz bile o büyük bir başarı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi en büyük strateji ne temel analiz ne teknik analiz. İlk baş birinci sırada olan psikolojidir arkadaşlar. Bu bütün anlattığım psikolojidir. Hırs. Hırsınız olmaması lazım. Hırsa girdiğiniz an kendinizi frenletip kapatın gidin. Gidin gezin arkadaşlar. Ben böyle çok büyük hatalar yaptım işte. Bedelini de ağır ödedim. Ekranı kapatıp tekrar yoluma devam ettim. Ne oldu? Zaman kaybı oldu. Para kaybı oldu. Belki de o hatalarımı yapmasaydım daha portföyümü daha ciddi bir şekilde büyütürdüm. Ama o hatalar olmasaydı belki de şu durumda olmazdı. Herkes bu hatayı yaşayacak. Ama ömrümüz kısa. Bir ömür boyu bu hatalarla yaparsak hiçbir yere varamayız. He, şimdi o psikolojiyi yendikten sonra e, yanına ben stratejimi değiştirerek uzun vade temel analize dayanarak stratejimi değiştirdim. Kısa vadede trade ettiğim hisselerde karlarımı uzun vade hissesi alıyorum. Bu da sıfır maliyetli oluyor. Yani hisse düşmüş çıkmış benim için hiç önemli değil. Ve de e, e, yani bu strateji değişiklik, kendinizi güncelleyin. Ben kendimi güncelledim ve devamlı güncelliyorum. Siz de kendinizi devamlı güncelleyin. Teknik temel analiz çalışın. İnternette makaleler okuyun, yazılar okuyun. Ben hala okuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çünkü merak. Ee, YouTube'da videolar izleyin. Kendinizi devamlı yenileyin. Vazgeçmeyin. Ama bu tabii bu yola baş koyanlar için dediklerim. Borsa aslında inanılmaz bir kazanç yeri. Her türlü stratejiyi başarabilene çok büyük bir kazanç. E, bu stratejinin içinde neler olmalı? En basitinden bir nakitiniz yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde kırk nakitiniz olması gerek. Başka enstrümanlar altın, euro, dolar olması gerek. Borsanın düşüşüne hazır olmanız gerek. E, belirlediğiniz, kendiniz çalışmak istediğiniz formasyonlar, indikatörler olmalı. Fazla yayılmayın. Bir sürü formasyon indikatörleri var. Siz kendiniz aralarından içinden bir iki tane seçin. Onda çalışın. Onda kendinizi geliştirin. O yönde devam edin. Borsa devamlı ileri gitmez arkadaşlar. Devamlı ileri giden borsa olsaydı büyükler ya da fonlar nasıl hisse senedi alıp portföylerine ucuz hisse bulup ekleme yapacaklardı. Ben yirmi yıldır borsayı izliyorum. Hiç devamlı giden borsa görmedim. Ve olmayacaktı. Çark devamlı geri de dönmüştür, ileri de gitmiştir. Ama bu uzun vadede çark devamlı geri gitmez. Çünkü şirketler büyüdüğü için, enflasyon arttığı için borsa uzun vadede hep ileridir. Kısa vadede, orta vadede düşüşler olur ama uzun vadede devamlı yoluna devam eder. Büyüyen şirketler çok çabuk toparlar. Grafiklerinde bir çukur olsa da çok çabuk büyüyen hisseler devamlı kalkar. E, borsamız e, on yılda iki buçuk, üç, iki buçuk kat endeks artmış. Ama büyüyen şirketler Aselsan, Egen, Sasa gibi, Hektaş gibi, Vestel Beyaz Eşya gibi şirket hisseleri yüz elli kat yapmış. E, borsa endeksine uysaydı onlar da iki iki buçuk kat olurdu. Demek ki bunlar borsadan daha iyi performans sergilemiş. Onlar da yeri geldi krizlerde düşüş yaptı ama çok hızlı bir şekilde kalktı. Yani en büyük kazanç burada aslında uzun vade. Her zaman elinizde nakitiniz olsun. Borsa düştüğü zaman o nakitiniz devreye girip alttan alıp tekrar ederine girip üstten satıp o nakitinizi tekrar çekip düşüşlerde de para kazanabilirsiniz. Nakitiniz olmazsa düşüşlerde öyle sadece izlersiniz. Portföyünüz biraz düşer ama işlem yapamazsınız. Maliyetinize gelmesini beklersiniz. Nakitiniz olursa düşüşlerde bile para kazanırsınız arkadaşlar. Bu da ayrı bir strateji.
Muhakkak nakit olsun demedik. Ee, başka? Yani böyle yaparsanız portföyünüzü devamlı büyütürsünüz nakitiniz olursa arkadaşlar. Bu videom psikolojidir. Borsada ne teknik analiz, ne temel analiz, ne indikatörler, ne filama, ne formasyon, bunların en başında gelen sabır ve psikolojidir. Psikolojinizi muhakkak yenin ve öyle sahaya çıkın arkadaşlar. Gerisi gelir zaten. Filama formasyonu, indikatör formasyonu muhakkak bilirsiniz. Hepinize iyi günler. Tekrar paylaşacağım böyle videolar.